Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Emirciğim?
Arkadaşlar ben bunu teminden beri açmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, biz gelen hediye paketlerimizi açmaya devam ediyoruz.
Açıyorum şimdi.
Emir size Tom ve Jerry açıyor bugün. Bir flütümüz var. Yanlış yerden üflüyorum bence Emir.
Olmuyor ki.
Yanlış yerden üflüyorsun. Oo, bir flüt çıktı Tom ve Jerry'nin içinden. Başka ne çıktı? Bir kalem görüyorum. Evet arkadaşlar, o ışıklı bir kalem. Bakın. Woo! Emir, bu çok güzel. Ne varmış burada? Böyle.
Tamam.
Evet, neler çıktı Emir? Bir tane burada şey görüyorum.
Arkadaşlar bir de fülü.
Bunun yarısı nerede? Bu mu?
Evet.
Oo, böyle birleştir bakalım hadi. Tom ve Jerry'nin... Yo, hayır. Tom ve Jerry değil. Neydi? Ben unuttum adını.
Ben de.
Tavşan.
Evet.
Neydi bu tavşanın adı? Bir tane kalemimiz çıktı, çok güzel.
Arkadaşlar bir tane daha açacağız biz.
Bu şekilde yazacağız. Bakalım nasıl bir kalem.
Arkadaşlar biz bir tane daha açacağız bakalım.
Bir kutu daha açacağız. Peki.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi Tazmanya canavarlı bir kutumuz vardı. Onu açmak istiyor Emir. Hadi bakalım açalım şimdi. Şimdi yalnız bunun için bir makasa ihtiyacımız olacak. Makas gelsin mi?
Gelsin.
Tamam, bence de gelsin. Evet, makasımız geliyor. Açabilir misin?
Arkadaşlar babam kesiyor bu ara.
Evet.
Kesemedi.
Emir heyecanla bekliyor. Çok yanaşmayalım.
Bekliyorum heyecanla.
Ne dikkatli olmalıyız.
Çok heyecanla ve çok heyecanla
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi burasında bir kilidi var Emir'cim, gördüğün gibi. Önce kilidini açıyoruz kutumuzun.
bekliyorum.
Oo, patlayan şekerler var sanırım onların içinde Emir.
Motor.
Evet, patlayan şekerler var.
Evet.
Bir tane oyun var. Lollipoplar var. Bir tane motor var. Uuu, harika.
Yapıştırma.
Evet, burada da gene bir oyun var.
Böyle.
Ve biz bu oyunu oynayacağız. Evet, çok güzel.
O neymiş Emirciğim?
Bilmiyorum, çok uzun bir şey.
Onda da gene boyamalarımız falan var anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar bakın bu zar ve bu oyunla oynanıyor.
Arkadaşlar.
İsterseniz bu oyunu, isterseniz de dama gibi de oynayabiliyorsunuz. Neler varmış Emirciğim? Burada neler var?
Arkadaşlar.
Tazmanya canavarı çıkartmaları var. Bugs Bunny ve Tazmanya canavarı, evet.
Arkadaş. Arkadaş. Şimdi ben bunu yiyebilir miyim?
Birazdan yiyebilirsin bence.
Tamam.
Evet Emirciğim. Oyuncaklar çok. Çok fazla.
Anne.
Efendim.
Üç tane açalım mı şimdi?
Peki üç tane açalım. Ne açmak istiyoruz?
Hmm.
Minik bir yumurta açmak istiyor üçüncü olarak Emir. Peki tamam açalım.
Ben açayım. Buldum. Açamıyorum. Anne.
Peki. Şimdi arkadaşlar hemen ben buradan açacağım bunu. Evet ben açtım, şurasından kopartır mısın Emir'cim?
Partırım.
Hadi bakalım. Açılsın artık yumurtalar.
Geldim.
Wow.
Patladı.
Ne varmış onun içinde de? Bir patlayan şeker var sanırım onun içinde de.
İçinden. Evet.
Bir tane Winx'li bir çıkartma var.
Bir de böyle bir şey çıktı.
Evet, Emir'in bir sürü yeni ufak oyuncağı oldu arkadaşlar. Bir sürü yapboz var bunların içinde. Çok eğlenceli oyuncaklar bunlar.
Annem. Şimdi bir tane daha açacağım.
Emir bugün kutu açmaktan sıkılmıyor arkadaşlar. Hepsini açmak istiyor.
Açacağım.
Peki hangini? Son bir tane seç o zaman, tamam mı?
Tamam.
Son bir tane açacağız. Bir tane siperlik mi açsak acaba?
Hayır.
Peki.
Hmm. Bunu.
Peki. Şunları o zaman bir alalım mı? Karışacak neyin içinden ne çıktı Emir'cim? Oo, Emir çok güçlü.
Döküyorum. Döküyorum.
Dök bakalım hadi. Daha bir şeyler var onun içinde. Dök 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 dök. Çıkmadı.
Çıkmadı.
<laughs>
Büyük şeyler var.
Daha büyük şeyler var.
Evet, neler çıktı bunun içinden hemen bakalım. Böyle çok güzel oyuncaklar çıktı.
Arkadaşlar ayna bile çıktı.
Yapbozlar çıktı. Bir tane aynamız var. Çıkmayan bir şeyler daha var ama içinde, içi dolu.
Evet.
Sen çıkanları gösterir misin bize Emir'cim?
Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane çanta var.
Arkadaşlar bu
Bu çantayı açar mısın bir Emir?
açın açabilir.
Bir tane fön makinesi çıktı.
Arkadaşlar bu açılmıyor.
Neden açılmıyor Emir?
Öyle.
Bence açılıyordur.
Açılmıyor. Arkadaşlar bir de hamur aleti çıktı.
Ben bakabilir miyim ona?
Kurutayım saçımı bu ara.
Hayır, bu bir toka.
Ben de o ara saçımı kurutayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada çok güzel hediyeler var.
Şimdi ben ne? Arkadaşlar iki tane bundan var.
Daha bir sürü yapboz parçası var arkadaşlar. Bakın, bu da burnun parçası Emir'cim. Şimdi bu yapbozları daha sonrasında Emir tek tek yapacak.
Bak.
Bakalım nasıl şekiller çıkacak. Evet, bizim çok güzel aktivitelerimiz var bu aralar. Evde olmamız, karantinada olmamız bence bu sefer çok eğlenceli Emir.
Anne bir kere daha şunu çalabilir miyim?
Peki, çıkan flütümüzü çalıyoruz. Evet arkadaşlar, biz diğer videolarımızda gelen yeni oyuncak kutularımızı açmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.